Ama Kürşat Bey, yani izin verseydiniz ben de bir ucundan tutaydım. Hani insanlar yüklerini paylaştıkça efendime söyleyeyim bir rahatlama, bir hafifleme gelir ya. Hani hayat paylaşınca güzel diyerekten. Şu kalas gibi beni de bir taşısa ya. Aha.
Adam. Ay bayır bayır dolaştırdı beni bütün gün.
Ne haber Melik?
Koçuyla kuzusu temiz hava alacakmış. Yangında çok üzülmüşler.
Gezdirdin mi? Dur ben onlara yem getireyim.
Olur. Annem nerede?
Annen mi? Babana gitti kuzum.
Babama mı gitti? Niye?
He. Vallahi rıza mıza dedi ama bence bunlar hep mazeret be kuzum. Yani konuşacakları önemli konular var. Yani bu ananın işine pek akıl sır erilmiyor biliyorsun.
Babamla konuşacakları önemli konular mı varmış?
Hı. Kız, senin bu ananla baban yeniden barışıyor olmasın ha? Kız olur mu olur. Böyle aşk yeniden küllerinden doğuyor.
Ay yok artık teyze. Sen kaç anda papatya çayı içtin acaba sabahtan beri?
Ay, sana da laf söz anlatan da kabahat. Ananla baban bir arada işte. Yalan mı söylüyorum? Kürşat Bey, sizinle biraz konuşabilir miyiz? Çok mühim. Hani farkındaysanız aramızda karı kocalığa dair en ufak bir şey bile yok. Yani ben sizinle ilgili hiçbir şey bilmiyorum Kürşat Bey. Hangi yemeği sevdiğinizi bile bilmiyorum. Mesela kapuska yer misiniz? Ne bileyim hangi el pişirsem ne dersiniz? Yani konu komşu sorsa maazallah verecek cevabımı öyle apışıp kalırım. Zaten Murat işkillendikçe işkilleniyor biliyorsunuz. Annemle babam niçin aynı yatakta yatmıyor diye soruyor çocuk haklı olarak. Zaten gerdekte de yanıma gelmemeniz çok gözüne battı yani. Onu da söyleyeyim. Bizim birbirimize karşı yani böyle delice aşık olmamız lazım. Öyle değil mi? Ha?
Doğrudur.
Evet doğru. Yani bırakın delice aşkı. Yani bu insan birbirini çok seviyor diye düşünülmesi lazım. Mesela misal dün akşamki düğünde de yani ne bir öyle bir hissiyatlı bakışınız, ne elimi tutuşunuz. Her şeye geçtim, yanımda bile durmadınız Kürşat Bey. Düğünü bırakıp gitmenizi söylemiyorum bile. Yani tabii siz görmediniz. Gittikten sonra ben bir ağla, bir ağla. Ben öyle lök gibi kaldım ortada çünkü. Çok koydu. Bakın bizim yani en azından beni bir yanağımdan öpseniz, bir koluma girseniz ya bir elimden tutsanız.
Değil mi? Ele güne karşı. Umay! Hoş geldin hayatım. Sen mi geldin? Neyse, bu tadına doyulmaz sohbetiniz için çok teşekkür ediyorum. Yüreğinize sağlık. O zaman ben gideyim yemek pişireyim. Musakka mı, hangel mi? Bence hangel, siz bana bırakın.
Ben de gidip ablama yardım edeyim. Madem canınız hangel çektiyse.
Adama bir şey yapacaklar. Adam nerede?
Melik. Ne oldu ablacığım?
Abla adam nerede?
Kabus mu gördün sen?
Abla lütfen adamı çağır abla.
Tamam. Geliyorum hemen. Kürşat abi. Kürşat abi. Kürşat abi, Melik.
Ne oldu Melike?
Gel. Abi sen gel lütfen.
Bir şey mi oldu?
Adam gel otur.
Ne oldu Melik? Bir şey mi oldu?
Kabus gördüm ben. Ablam öyle dedi. Kabus görmüşsün dedi.
Nasıl bir kabustu bu peki?
Arabalar vardı böyle. Simsiyah. Ondan sonra içinden adamlar indi bir sürü. Hem de silahlı. Ondan sonra seni götüreceklerdi. Ben de koştum, dedim ki adam adam diye bağırdım ama hiç kimse duymadı.
Adam adam diye de bağırdın mı?
Sonra gitti o arabalar. Bir daha da dönmedin sen. Bir de yukarıda ateş böcekleri vardı.
Hay Allah. Peki burada benden başka bir adam var mı?
Yok.
Yani senin yanındayım.
Hı hı.
Ateş böcekleri var mı peki?
Yok.
O da yok. Ne olmuş olabilir?
Bitmiş olabilir.
Kabus bitmiş değil mi?
Hı hı.
Yani korkulacak bir şey yok değil mi küçük adam? Yanındayım ben senin. Korkma.
İyi sen, ben içeri geçiyorum minik kurabiye.
Hadi uyu.
Hayır uyuyamam. Ya yine gelirse o adamlar?
O adamlar bir daha gelirse ben hepsini döverim.
O zaman burada kal. Beraber uyuyalım.
Tamam. Hadi sen uza.
Ay ay. Vallahi insanlar konuşa konuşa, hayvanlar koklaşa koklaşa be Umay. Aslına bakarsan böyle Antep fıstığı gibi adamı. Böyle kabuğunu açabilirsen içi çıtır çıtır. Kendisi de çok dertliymiş bu konularda. Kız bu arada bana karşı da nasıl mahcup. Bu düğünden kaçtığı için ay böyle bin bir çeşit özür dilemeler. Kız özür dilerken de böyle bir temas etmeler. İşte efendim böyle dimdik deli deli bakışlar. Ay o dudaklara kaçan gözler falan. Anam bir ara bir gözüm kararmış. Gözümü bir açtım adam na buramda.
Abla bir süpürge faraş ver, bir şey ver, şurayı toplayayım. Elim ayağım birbirine karıştı ya.
Ay ay. Kız Umay ne bu hal sende de? Hı? Elin ayağına dolanıyor.
Ahır yanmış. Meleğim ölümlerden dönmüş. Ben sabahtan beri Affan'la uğraşmışım. Benim şu an ayakta durmam bile mucize zaten.
Kız Umay sizin bu Affan'la hikayeniz de böyle ağda gibi biliyor musun? Hayır çektikçe uzuyor, yapış yapış. Yani anlamıyorum. Yangın yerinde sen bu adamın tesbihini buluyorsun. Polise jandarmaya gitmek yerine hay sabahın köründe elinde silahla yollara düşüyorsun. Vallahi akabininde de adam seni arıyor. Sanki hiçbir şey olmamış gibi böyle topukları vura vura gidiyorsun, soluğu adamın yanında alıyorsun. Yani sen bu adama karşı bir şeyler hissetmediğine emin misin benim canım kardeşim ha?
Apır sapır konuşma abla.
Kız senin bu fevriliklerin hiç hayra alamet değil, ben sana söyleyeyim. Kızım neticede senin kocan tabii bu. Yani insan öyle bir kalemde silip atamıyordur, doğrudur.
Ya sen ne diyorsun abla? Adam benim çocuğumu öldürüyordu.
Kızım o zaman ne bu buluşmalar, görüşmeler peki?
Vay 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 vay. Neler yapıyorsunuz ya? Allah muhabbetinizi arttırsın. Anneciğim sabahtan beri açım, bir tane küçük tavuk dönere duruyorum. Yiyecek bir şey yok mu ya?
Bu saate kadar kimlerle sürttüysen o doyursun senin karnını. Evet Umay'cığım. O zaman niye görüşüyorsun bu Affan'la buluşuyorsun?
Ya ne buluşması abla? Şeytan görsün onun yüzünü. Neden gittiğimi bile bilmiyorsun o zır delinin yanına.
Teyzeciğim, istirham ediyorum krala karşı bu kadar tepkili olma ya.
Evet, seni dinliyorum Umay'cığım. Neden görüşüldü bu Affan'la de hele ya?
Rıza. Melik gibi olabilirmiş. Affan da duyunca bebeği almış derenin kenarına gitmiş. Duyunca aklım çıktı. Bir delilik yapacak diye çok korktum. Zor aldım bebeği elinden.
Yok canım, kral yapmaz öyle şey ya.
Sen konuşma Murat.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.